Sevgili arkadaşlar, sizinle bir çocukluk anımı paylaşmak istiyorum. Ailece yaşanmış bir tabloyu hormonsuz bir şekilde size aktarmak istiyorum. Bunu niye anlattığımı da anlatım sonunda sizlere ayrıca takdim edeceğim. Bir de niye görüntülü değil? Efendim, rahmetli ninem, hatırlıyorum. Yanında torunu var, gelini var, oğlu var babam rahmetliler. E, rahatsızdı, yaşlıydı, su içmek isterdi. Bak, bakardı sürüne sürüne suya doğru gidiyor. Ya nine, anne, niye sen bizden su istemiyorsun? Böyle bir huyu vardı. Yani onu da biraz oradan almışım. Sayın eşim de olsa, çocuklarım da olsa ki yani her konuda yardımcı olurlar. Belki zahmet olur diye kendi başıma bilgisayara telefonu koyuyorum. Ses çekimiyle tek başıma yapmış e, oluyorum diye tercihim bu oldu. Şimdi e, dediğim gibi beş altı yaşlarındayım. O yıl bizim ekin biraz, biraz değil epey az oldu. Tabii çocuk aklıyla pek takip edemiyorum. Daha sonra ayrımına varıyorum. Harmanı kaldırdık. Buğday, arpa hasılatına bizde harman kaldırma derlerdi. Her sene harmanda ölçerdi babam ve komşularımız. İşte urup denilen bir aletle, ölçüm aleti. Bir Allah, bir, iki, üç, dört, ondan sonra sekiz urup bir kilo oluyordu. Bir kilo, üç kilo, beş kilo diye böyle harmanlarda bağırarak böyle bir ritüel, böyle bir şölen gibi bir şeydi. O sene annemle babam rahmetli sanki ayıp bir malmış gibi hemen çektiler içeri. Daha sonra anlıyorum ki ya komşulara karşı ya bunların işte bu sene yiyeceği yok falan diye düşünmesinler. Babam ambar dediğimiz yerde bunu ölçmeye başladı. Ölçtü, dedi üç buçuk kilo. Annem rahmetli çıkıştı. Ya dedim ki sana bu tarlaları sula. Biz bundan şimdi nasıl bu kışı geçireceğiz filan. Böyle ağlamaklı yüksek sesle. Babam da diyor ki rahmetli, ya Allah büyüktür, onu bellemişsin işte, Allah büyüktür, Allah büyüktür falan falan. Babam da yatıştırmaya çalışıyor. Ben de böyle çil yavrusu bir ona bir ona gidip, koşup gidip geliyorum. O arada babam dedi ki ya biraz sakin ol falan. Tuttu hemen çarçabuk teneke vardı. Tenekeden orada ambarda göz dediğimiz yerler var. Orada arpa var. Arpalar daha önce çıkıyordu. Arpadan beş altı veya altı yedi teneke aldı, karıştırdı, kattı. Ana dedi, al dedi sana dedi, onluk dedi ya sen bahara da yeter yaza da. Dedi işte bunun ekmeği yiyilir mi? Simsiyah oluyor kömür gibi. Ben benim evimi hiç mi kimse kapımı çalmayacak? Biri gelirse ayıp değil mi ya? Dedi biz hırsızlık mı yaptık? Hanım dedi ya niye ayıp olsun, bu ne iştir falan. O da tutmadı yani, baktı babam. Feveranı yine E, bitmedi. Neyse akşam oldu. Yemek hazırlamış annem ayvan dediğimiz yerde ocağın önündeyiz. O sahneyi çok net hatırlıyorum. Yemek öncesi veya sonrası. Sanırım yemek öncesiydi. Babam rahmetli maşayla ateş alıp sigarasını yaktı. Tam o arada annem demez mi ki rahmetli annem, en iyisi ben dedi kardeşim Turan'a söyleyeyim de bize bu sene üç beş kilo buğday getirsin. Yoksa biz bu kışı çıkaramayacağız, acımızdan öleceğiz. Bunun üzerine babam öfkelendi. Yani Allah şahit, annemin canını acıtmak için değil, yani hayata, feleğe böyle sitem edercesine elindeki maşayı annemden bile biraz uzağa fırlattı. Aksilik bu ya, hiç olacağı olacağı olacağına varıyor. Döndü böyle kavisli gitti annemin aşkı kemine tak diye demedim. O acıdan ziyade zaten atmosfer gereği hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ben de geçtim annemin arkasına sarıldım. Omuzlarını dövüyorum yani yapar yapmayın gibi. Annem kalktı ayağa. Neyse babam biraz daha sakin sükunete davet etti. O yolu açtı yani sükunet davetini, yolunu. Annem içeride kaldı. Biz çıktık dama. Babam orada bir şilte işte ya, yatacak bir şey attı böyle. Efendim. Dedi oğlum bugün seninle burada yatalım. Olur dedim ama böyle biraz kerhen yani annemden yanayım daha ziyade. Yani baba aşağı sakal yukarı bir şey de diyemiyorum. Yatarız dedik falan. Yattık neyse. Dedi oğlum hele bir havaya bak işte o gökyüzü hava dedi. Baktım. Hele baktım dedi. Yıldızları gördün mü? Gördüm tabii gördüm gördüm. Dedi peki herkesin bir yıldızı var sen bunu biliyor musun? Ne yıldızı dedim. Ya dedi şimdi senin de bir yıldızın var. Ya benim yıldızım nasıl olur dedim baba. Var tabii dedi olmaz olur mu? Bak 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 dedim. Yıldızları böyle daha farklı bir şekilde takip etmeye başladım. Bak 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 şudur dedi. Ha, kutup yıldızı mı çopayı bilmiyorum işte. Şimal yıldızı mı neydi? Zühre yıldızı mı? Bak senin yıldızın o dedi. Böyle o anda sanki bana böyle bir kişilik giydirildi. Ya. Yani hayatımın beş altı yaşlarındaki böyle muazzam bir inkılap, bir dönüşüm. Allah Allah dedim ya benim de bir şeylerim var demek. Bir şey sahibiyim böyle hakikaten iç dünyam böyle bir anda zenginleşti. Öyle uyumuşum. Sabah kalktım. Anacığım anne babam nerede ne bileyim dedi. Postalı çekti ile kızgın kızgın gitti dedi çalışmaya gidiyorum. Elazığ'a çalışmaya gidiyor köyden. Bizim köy de on üç kilometre uzakta. Gitmiş şehire, orada halamlar vardı rahmetli. Onlar da kalmış çalışıyor tabii haberini alıyoruz.
Tahminen bir ay, bir buçuk ay kadar hiç gelmedi. Sonra işte o süre sonunda küfe, biz de kufa derdik böyle otla örülmüş, e, şimdiki daha sonra file vardı, ondan sonra şimdi poşet yerine geçen ya. Onu böyle kese kağıtlarını doldurmuş, aldı geldi. Tabii annem karşıladı bunu. Kese kağıtlarını ben de heyecanla açıyorum. Hiç unutmuyorum. Kesinlikle çarşı ekmeği dedi, fırın ekmeğine. Böyle buram buram çarşı ekmeği, bir de helva. Diğer şeyler çok şey var da yani bu ikisini net hatırlıyorum. Zeytin, şeker. Bir de bana tutmuş bir dizlavet lastik ayakkabı almış. Ayrıca bir de bana yine o zamanlarda yeni çıkmıştı. Böyle kamış ucuna şey yapan balon, böyle renkli falan balon. Çok hoşuma gitti. Onu da aldım böyle. Zıp oynuyorum, zıplıyorum. Neyse annem onları açıyor tabii böyle heyecanla. Babam durdu. Rahmetli kolsuzundan böyle bir sarı bir para altın çıkardı. Attı böyle, dedi. Al bu da senin. Sana demedim mi Allah büyüktür. İyi olur dedi ya. Annem bu sefer ağlamalarını duygusallığa tevil etti. Ben dedi kendim için ağlamıyorum dedi. Bu çağa içi falan. Tabii tabii dedi o da. Tekrar çalışmaya gitti. O sene bir bolluk, bir bereket. Bir bereket. Ya Rabbi. Şimdi şunu anladım. Bakınız niye anlattım ben bunu? Orada e, zorluklara göğüs germek ve babam muazenesini bozmadı. Hakikaten dediği gibi de oldu. Yani daha güzel bir şey de oldu. Ben onu çocuklarıma e, ki ikisi de Allah'a şükür e, e, iyi, iki iyi fakülte bitirdiler. Derdim, ders çalışırken bile çok çalışırlardı. Derdim oğlum fazla da çalışmayın. altmış yetmiş yıllık dünya. Helal lokma yemeye bakın, korkmayın gerisinden. Gerçekten hala daha söylerler baba senin o yönlendirmen hala bizim aklımızda diye. Ben babamdan işte bu metaneti, bu soğukkanlılığı ve e, bu devasa e, inancı e, aldım. İşte ondan sonra dedik ya, yer gök arasına bir pusu kurdum. Gece bu gecede bekledim seni. Yıldız kaymasını gözledim durdum. Acele acele diledim seni. Ve daha sonra yine dedik ki, ellerin sıcacık, gözlerin mis gibi. Emek verdin, ekmek verdin, hayat verdin bana. Omuzlarında tıpış tıpış izlerim, yol oldun, han oldun, toprak oldun bana. İncindin mi acep, gücendin mi yoksa, yoksa ayak izlerim mi açtı bu nükseden yaraları?
Oğul biz hiç ayrılmayız derdin. Haşa yalan da söylemezsin ama bir anda ters çevirdin baharı, bir yetim hüznü çöküyor bana. Bunu rahmetli babam yirmi gün yoğun bakımda kaldı. Ee, iki bin on altı vefatında o sırada yazmıştım. Annemin hatırası, e, sevgisi daha öncelikli ki demek. Ona da şöyle demiştik, bir dörtlük okuyalım. Ak düşen yıllarım dönsün tersine, bir yılı bir gün bir yıla satayım anne. Dizinde minnacık başım izine, uzanıp yeniden yatayım anne. Teşekkür ediyorum. Tüm geçmişlerimiz, atalarımız hepsi nur içinde yatsınlar. Sağ olun, var olun.